Elazığ'da dün gece saatlerinde merkeze bağlı Yurtbaşı beldesi sınırlarında bulunan Elazığ Organize Sanayi Bölgesi'nin dokuzuncu kısmında yer alan tekstil atıklarının bulunduğu geri dönüşüm tesisinde yangın çıktı. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın kontrol altına alındı.
Elazığ'da dün gece saatlerinde organize sanayi bölgesinde yangın çıktı. Edinilen bilgiye göre yangın merkeze bağlı Yurtbaşı beldesi sınırlarında yer alan Elazığ O S B'nin dokuzuncu kısmında yer alan tekstil atıklarının bulunduğu geri dönüşüm tesisinde çıktı. Alevlere teslim olan tesis, bekçinin haber vermesi üzerine Elazığ Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü başta olmak üzere çok sayıda ekip yangın bölgesine sevk edildi. Başka bir fabrikaya sıçrama ihtimali alınan tedbirlerle bertaraf edilen yangına yedi itfaiye aracı, dört su tankeri, iki kepçe ve otuz beş itfaiyeci ile müdahale sürdü. Yangın sekiz saat süren çalışmanın ardından söndürüldü. Bölgede soğutma çalışmalarına başlandı. Olayda yaralanma ve can kaybı yaşanmazken maddi hasar meydana geldi. Polis ve itfaiye ekipleri olayla ilgili incelemeler başlattı.